Kompresör parçaları. Kompresörümüzün üzerinde bulunan üretim tarihi, ürün tipi, minimum maksimum çalışma basıncı, çalışma sıcaklığı, korozyon payı ve depo saç kalınlığı bilgilerini bulabilirsiniz. Tahliye borusu, hava çıkış vanası, depo, depo bombe kapağı, motor koruma şalteri, basınç şalteri, check valve, serpantin, emniyet sübabı, silindir kapağı, hava filtresi, serpantin, kayış, silindir kapağı, motor elektrik bağlantı kutusu, siperlik, kasnak, manometre, emniyet sübabı, montaj şasisi. Aydın trafo, pistonlu kompresör kurulumu ve çalıştırma. Kompresörü yerleştirirken duvardan en az 50-60 santim kadar uzak olmasına dikkat edilmelidir. Öncelikle yapılması gereken ilk kontrol, kompresörümüzün konulduğu zeminin düzgünlüğünün ölçülmesidir. Elektrik bağlantısı için öncelikle termik şalter yani motor koruma kapağı çıkartılır. Termik şalter 5.5 HP üzeri ürünlerimizde standart olarak sunulmaktadır. Faz bağlantıları ve topraklama bağlantıları yapılır. Bağlantılar yapıldıktan sonra şalter kapağı tekrar yerine takılır. Yağ seviyesi kontrol edilir. Kompresörümüzün ihtiyaç duyduğu minimum ve maksimum yağ seviyeleri yağ göstergesinin hemen üstünde bulunmaktadır. Motor koruma şalteri kapalı konumdan açık konuma getirilir. Basınç şalteri yukarı doğru çekilir ve kompresör çalışmaya başlar. Motor dönüşünün gösterilen ok yönünde olup olmadığı kontrol edilmelidir. Kompresörümüzün çalışma koşullarına ve ortamına göre düzenli aralıklarla bakımının yapılması hava verimliliği açısından önemlidir. Hava filtre elemanlarının temizliği. Filtre kapağını açarak içindeki süngeri çıkartın. Çıkardığınız süngeri hava tutarak temizleyin.
Temizlenen süngeri tekrar yerine koyun ve kapağını takın. Yağ değiştirme, yağ ekleme. Anahtarı kullanarak yağ boşaltma tapasını açın ve yağı kolayca boşaltın. Anahtar yardımı ile yağ doldurma tapasını açın ve yeterli miktarda yağ ekleyin. Motor kayış gerginliğini parmağınızla üzerine basınç uygulayarak ölçün. Belirli aralıklar ile deponun altında biriken suyu depo altındaki tahliye borusundan boşaltın. Hava filtrelerinin etrafına, serpantinlerin çevresine hava püskürtün.